Peygamber Efendimizin bu abd-i azize buyruğu. Ümmetime söyleyin, geçmiş zamana göre değil, yaşayacakları zamana göre hazırlansınlar. Öz. Ve tekrar hoş geldiniz, safa geldiniz. Allah cümlemizden razı olsun. Evet. Seyyid Ahmed Ekrem Urfa Hazretleri'nin buyurduğu gibi, oğlum iç ilim öğren. Zira senin tahminin çok üzerindedir bu ilim. İhtiyacın var mı? Nedir bu iç ilim? Tasavvuftur, tariktir. Gerçekleri bahsediyorum. Bu düzmeceleri Allah ıslah etsin. Ya bilerek yapıyorlarsa Allah cezalandırsın deriz, beddua ederiz. Çünkü orada tahribat yapmak, başka imansızlık ha, hafif kalıyor burada, Allah korusun. O Allah'ın vereceği. E, tahribat yaptığında kul hakkı geçiyor üzerine. Hele umumiyet, bütün insanları ilgilendiren bir melaneti öğrendinizse Allah korusun, hepsinin hesabını nasıl vereceksin? Tahribat yaptığın hesabını. Onun için bu yol oyuncak değil. Edille-i şer'iye uyumlu, kitap sünnet icma kıyas fıkha. Deyince atlayıp geçme manasını anla.
İman âmentiye imandır. Âmentü billahi. Allah'a mı inanacaksın? Ve melâiketihi, melâikelerine inanacaksın. Ve kütübî, bütün kitaplarına inanacaksın. Gönderdiği bütün kitaplara iman edeceksin. Ve Resulihi, bütün Resullerine iman edeceksin. Ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Kaderin kaderin Allah'tan hayırlı şeyler inanacaksın. Ve öldükten sonra dirileceğine iman edeceksin. Böyle bittik. Evet. Allah'ın buyruğu bu, iman bu. Geç kalsak da haykırıyoruz. Yani toplumumuza düşüyor bu vazife. Niye? Çünkü galibiler dünyanın her tarafına yayıldınız. Allah razı olsun. Allah adınızı artırsın. Duyacak görmeyecek aranıyorsa galibileri bul. Evet, hiç bulmaya gerek yok. Saygılıyoruz. Büyük yara, iç yarası. Sakın ehli kitaba kafir gavur gayrimüslim diye hitap etme. Yürürlükten kaldırılan bir şeriat yok. Ama sonra gene şeriata tabi olmak kemalattır. O günü idrak etmektir. Tarih boyu bunu anlamadılar. Anlar, anlayanlar oldu tabii. Allah şefaatlerine layık kılsın diyorum anlayanların. Ama işte anlatacaksınız. Ya geçen de öldü. Her zaman diyeceğim. Başka bir yanımızda merhem arıyoruz. Bu yara büyük yara. Küçük değil. Yok mu çaresi dostlar? Fesubhanallah dediği gibi ehli aşkın. Allah subhanahu var tabii çaresi. İşte böyle var. Ne var? Âmentiye iman etmekle var. Ne var? Edille içeriye uyum sağlamak mı var? Sonra gelen şeriatları idrak etmek de var. <laughs> Rica ederim, insanların idare tarzı dahi güne uyuyor mu? Bugün daha başka bir şeyler isteniyor. Yani. Hatta yarın hükümet ilan edecek <laughs> bazı şeyler.
İhtiyaçlar. Allah işleri rast getirsin. Yani bunu söylüyorsun ama partiyle alakamız yok. Her partiye hürmetkarız. Bu vatan evladıdır. Ama <laughs> su getireceğimiz zaman desteğinden değil, suya girene varız. Oy bu. Oy anam oy. <laughs> Ya. E, ailesi işte içinde lafa bakılmadı, eserinde gördüm buyuruldu. E, şimdi beni Adem'i cahil görenler neyse Allah ıslah etsin. Ha. Seni kırk kere suya götürür, susuz getirir. Ama Allah-u Teala da seni ayrı onu ayrı yapmadı ki. Allah sen düşünebiliyorsan onu normal değildir. Teklifat yoktur artık. Var mı? Her şeyi biliyorsun. <laughs> Şeytanın yaptığı yeri biliyorsun. Ya Cebrail'in kanadını saymaya başladın. Hiç işin yok da. Sonrasında ki Selanik'te de bilmem, diyor Cebrail'in kaç kanadı var dediği gibi. <laughs> Yani, bilmez ya Selanik'i öğren ya. Memleketlerini öğren. Nereye oturuyorsun, nereye bakıyorsun, nereye gidiyorsun onu öğren. Ya Cebrail Aleyhisselam'ı da bil de kadın kanadını yapacağım kaç tane olduğunu. Tam kanat mı yapar? Yersiz bilgi bunlar. Evet. Hocanın ve hoca efendi diyemiyorum. Kışlar öyle, millet, cemaat o kadar cahilsiniz ki, bak şerefe. Bilmiyor ki diyesin, kanunu var hakkında. Siz o kadar cahilsiniz ki sorsam ki size Cebrail'in kaç kanadı var bilmezsiniz. Hmm, ani oluyor, kafamı sallayın. Siz de sallayın. Hı. Ne yapıyorlar Cebrail'in kaç kanadı ne demek? Kaç kanadı olursa olsun Cebrail'i biliyorum işte. Mikail, Ezrail, Esra, İsrafil, Azrail. Azrail deyince azıcık sona bırakıyor. <laughs> E, merak etme. Sonra Allah demeyenlere dedirecek melaike. <laughs> Allah demeyenlere Azrail dedirecek zamanda diyor. İşten diyecek, dıştan diyecek, diyecek. Ama öyle simalar gördüm ki ben Azrail de dediremedi Allah diye. Evet. Zülcelal namız vardı. Yani öyle bir Cenab-ı Hak bana iş verdi ki dedi, Allah işi vasiyetli ki, ey Ermeni, Ankara, Kavaklı'da şarap olmasına marangoz oldum dedi. Ya hem yiyorum hem içiyorum, <laughs> hem de aylık alıyorum dedi. Bundan büyük rahmet olur mu? Ermenilerin görüşü bu, rahmeti böyle görüyor. <laughs> Yabancım değil dedi. Eğer ona vefat ederken kızlara anlatıyor. Baba ölüyorsun ya. Allah de ya, hiçbir şey demedi. Baba. Lan bu oğluma gittin oldu, ne diyorsun döküyorum. Baba niye Allah demiyorsun? Dedirmiyorlar. İnanmayın bunu. Kitabi değil bu. Gerçek konuşuyorum. Kitabi değil, ne deseniz deyin. <laughs> Dedirmiyorlar. O la ilahe illallah dedirmiyorlar. Evet, Ankara'da hastanenin yanında bir mahalle vardı. Ne isimlerini unutuyorum. Oranın hocasına yetiş hoca diyorlar. Filanca vefat ediyor. Bir Yasin yetiştir. O Yasin ne yapacağım? Tavla koyuyorum baş altına diyor. Tavla. Niye? Cemaat cumaya gelirken o tavla oynar hep. <laughs> Onun alakası yok ki imanla, dinle. Tavlayla ilgisi. Bir tavla koyuyorum. O da ona tavla lazım. Yani espri de olsa çok manidar anlamını yanmıyor. Ve vefat etti diyor, başucundan tavla çıktı. Keramet mi diyelim, <laughs> yoksa hikmet mi diyelim, neyse. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün buyurdu Peygamber Efendimiz. Nasıl ölürsen öyle huzur ilahiye kalkarsın. Huzura öyle kalkarsın. Evet.
Dervişliği ne zannediyorsunuz? Demiyorum size, siz dervişsiniz. Allah gerçek derviş etsin. Selli. Yevmül mahşerde arşanın gölgesinde barındırdığı dervişlerden eylesin. Evet. Peygamber Efendimiz'in şefaatine, işte şefaat bu. Yoksa sen armut elmayı taşlayacaksın, ondan sonra bilmem ne yapacaksın ama bana gelsin şefaat etsin. E, Peygamber öyle şeriatı yok ki. İyi anlayın. Allah Teala zaten elçileridir. Allah elçilerinden ayırmasın. İlahlaştırmak hakim değil. Allah zikredilir, Peygamber zikredilmez. Evet. Rabbimiz sen mesela bir şey yapamam diyor. Allah hayır. Allah'ın lütfu sana. Yoksa bazı hikayeler uydururlar. İşte Yevmül Mahşer'de şöyle gelecek, öyle gelecek. Şu peygambere gelecek, o diyecek, ben mazeretim var. Bir yumrukta Kıpti'yi öldürdüm, benim yüzüm yok Rabbima diyecek. İsa Aleyhisselam'a gelecek, bana Allah'ım oğlu dediler, benim yüzüm yok diyecek. Ne dizmeler diziyorlar. Allah şerlerden korusun. Bunlar ilim değil. Evet. Onun için büyüklerimizi de duyurmak istiyoruz, rica ediyoruz. Ehli kitabı düşman görmesinler. Onlara tavsiye ederim. Sonraki gelen şeriata tabi olmak, tertibi tanzim ilahi rahmettir. Bunu anlatalım. Yoksa bir ehli kitabı sen kafirsin, gavursun, gayrimüslimsin, neler esinleniyorsun? Kur'an'da böyle bir şey yok. İnkar ediyorsa Allah'ı, yani küfür eder. Şeriat-ı Muhammediye tabi. Sonra gelen şeriata tabi olmak kemalatı. Evet. Ama bunu hiç anlamadılar. Niye anlamadılar? Hayır, imtihan işte.
Evet. Onun için avutmayalım kendimizi. Allah var diye Müslümandır. Başka söze hakkın yok manaya. Allah var diye Müslümandır. Diyecek şekilde yaratılmıştır. Bu taraftan oldu insanların. Peygamber Efendimiz buyurdular. Ama iman ediyorsa iman ehlidir. İman. Ben şu kitapları kabul edemiyorum. İmansızsın. Noksanlık var. Evet. Noksanlık var. Allah var diyen Müslüman. Fransızca söylesin, İngilizce söylesin, Almanca söylesin, Türkçe söylesin, Arapça söylesin. Mana Allah var diyorsa Müslüman. Ve fıtratında var insanların, öyle yaratılıyor. Onun için gayrimüslim niye diyorsun ehli kitaba? Peygamber Efendimiz ne buyururlar? Bütün insanlar İslam fıtratı üzerine dünyaya gelir. Fıtratı. Yaratılışında vardır. Allah var diye bir şekilde yaratılmıştır, terbiye muhtaçtır. Niye ben diyemiyorum? Terbiye muhtaçsın. Özlemini duydun mu? İçinden tepti mi? E gelmiyor içimden. Dilim varmıyor o zaman. Allah korusun. Musa Aleyhisselam kıssasında bulursun Hızır Aleyhisselam'da. Onun ölçüsünü orada görür. Onun için devletimizden, hükümetimizden, ordumuzdan, milletimizden ricamız olur ki Kur'an'ı iyi anlayalım, tefsir edelim. Şeriat-ı Muhammedi'yi iyi anlayalım. Amentü'yü iyi anlayalım. Edile-i şeriye'yi iyi anlayalım. Yani illa alim olmak şart değil. Teşvik böyle olmaz teşvik. Adam buram buram iman tutuyor her tarafında. Allah'a inanmış. Peygamberin getirdiği şeriata tabi anlatıyor. Anlatamıyoruz son zamanda gelen peygambere tabi ol diye. Anlatacağız. İlim bu. Şey yapmaz böyle.
Yani çok zaman diyorum, inşallah belki yine duyururuz da Evren Diyanet İşleri Başkanlığı bu işi ele alır. Almak istemezse bize Kur'an'da yerini göstersin, günaha girmeyelim.
Maşallah.
Bize Kur'an'da nişanda yerini göstersin. Ehl-i kitabı niye kafir gavur gayrimüslim diyor. Evet. Ha, sonraki gelen şeriatı bilememiş. Noksanlık, hata. Bunu anlat. Evet. İsterim ki büyüklerimiz bunu artık geçiyor zaman. Evet. İşte yarın Başbakanımız paketi ilan edecek. Ümit ederim ki bu da vardır inşallah. <laughs>
İnşallah. İnşallah.
Yoksa evet, yeniden bir paket daha yapsın bu hususta. Derim. Çünkü çok ayıp oluyor artık. Çirkin olduğu kadar da ayıp oluyor. Ehl-i kitap niye düşman ediyorsun? Böyle mi anlatacaktık Muhammediliği? <laughs> Böyle mi ikna edeceksin onları? Döverek, kırarak, karşılığı. Sen kafirsin, gavursun diyerek. Bu acıyı biliyor musunuz siz? Adam Allah'a inanmış, peygamber'e inanmış. Bile beceriyor, beceremiyor, iman etmiş. Kıvranıyor zevkinden, sen kafirsin, gavursun diyor. Cinayet. Değil mi? Değil. Sen onlara yine kitap kabul etmiyorsun, yine peygamberler kabul etmiyorsun. İmansızsın o zaman, sen de imansızsın Allah. En son gelen şeriata tabisin. Allah'ın lütfu ihsanı, tertibi tanzimi ilahi. Bunu anlatalım. Bunu anlatalım. Anlamadılar çünkü. Beni İsrail, Beni Nasra'yı biliyorsunuz, arınlara, aslanlara parçalattırdı arasında. Sen İsevi oldun diye. Niye? Gerçeği anlayamadığı için. Biz de aynı günaha mı gireceğiz? Giriyoruz.
Dünyanın çok ihtiyacı var buna. Ha. Onun için fakir bilmiyorum yani ben Rabbasına konuşuyorum. Evet. İç alemi ihata eden ilimle haykırıyorum. İşte Pir Efendimizin de bahsettiği. Evet. Bu kitaplardan bazı arkadaşlara, vazifelere verdim de. Sonra imkan olursa inşallah elde edilir. Efendim, hikmet müminin kayıp malıdır. Nerede olursa alsın. Hitabına uyarak bu abd-i aciz, gençliğimde beri cep defterime <laughs> hikmetli şeyler kaydetmişimdir. Ve onu kitap olarak meşhur olur. Şimdi hikmet müminin kaybı? Senin malın var mı? Hepsi benim malım. Okuduğunuz zaman hepsi sizin malınız. <laughs> Kimsenin babasının malı değil. Tasarruf altında değil, taht altında değil. Hikmet müminin kayıp malıdır. Müminin kayıp malı. Allah o sıfatı cümlemize ihsan etsin. Mümin sıfatı. Nerede bulursa alsın. Ha. Evet, hikmet.